Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, dürüst düşünme, dürüst konuşma, insanın davranışlarına da yansıyan bir durumdur, hususiyettir. Davranışlar, kişinin iç dünyasını dışa yansıtan, aksettiren bir ayna gibidir. Çevresindeki insanlar onu davranışlarıyla, konuşmalarıyla iç alemini, iç yapısını, onun yapısını anlar, tespit eder, bir kanaata erişirler. Huzurlu, güvenilir, başarılı bir hayata sahip olmak isteyenler söz ve düşüncelerinde dürüst olmalı, olmak zorundadır. Müslüman dürüst olmak zorundadır. İşte o zaman Allah o kulunu destekler kıymetli kardeşlerim. İslam'ın, dinimizin özü sıdktır, sadakattır, doğruluktur, dürüstlüktür. İmanın özü de budur. İmanın özü de budur. Bütün kemalat, yüce ahlak, yüce hususlara erişmek yine bununla mümkündür. Sıdk, sadakatla mümkündür kıymetli kardeşlerim. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin hikayesini bilirsiniz. Bağdat'a medreseye okumaya giderken annesi onun koltuğunun altına kırk dinar bir kesenin içine koyar, koltuğunun altına bağlar, bir kervanla gönderir. Yolda eşkıyalar yolu keserler, kervandaki bütün kıymetli eşyaları alırlar. Abdülkadir bir kenarda çocuk duruyor. Çocuk sen kimsin? Sende bir şey var mı? Diye sorar çetebaşı. Evet, bende kırk dinar var. E çıkar o zaman bakayım. Hani alay eder bir tavırla. Sende ne arasın kırk dinar der gibi. Abdülkadir Geylani çıkarır koltuğunun altındaki kırk dinarı uzatır. Çetebaşı ona der ki e sen bunu söylemeseydin biz bunu fark etmezdik. Seni zaten pek ciddiye de almamıştık. Sen niye böyle yaptın? Annem bana tembih etti. Oğlum sakın ha yalan söyleme dedi. Eğer ben yalan söyleseydim anneme ihanet etmiş olurdum.
Deyince çetebaşının gözleri açılır. Gözleri açılır. Adamlarını toplar. Şu çocuktan ders almamız lazım. Şu çocuk annesine ihanet etmemek için yalan söylemedi. Biz yıllarca Allah'ımıza ihanet ettik. Herkesin malını sahibine geri iade edin. Şu andan itibaren ben Allah'a tövbe ediyorum. Bu çocuk bizi uyardı, uyandırdı diye kendine artık bir yol tayin etmiştir. O çetebaşı, bu küçük çocuk Abdülkadir'in bu dürüstlüğü vesilesiyle kıymetli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.